Merhaba sevgili dostlar. Bugün Kırklareli'ne günübirliğine elimizde kalan balların sonuncularını almaya gittim. İsteyen arkadaşlarımıza gönderebilmek için. O arada Kırklareli'mizin küçük ama güzel beldelerinden bir tanesi olan Vize ilçemizde sevgili Furkan kardeşime uğradım. Furkan kardeşimin dükkanı Vize otogarının hemen ön tarafında sevgili dostlar. Hem bir hayırlı olsun ziyareti hem de Furkan kardeşim benden destek beklemişti. Bir takım teknikleri göstermeye gittik. Oldukça soğuk bir havadaydı ve motosiklet seyahatiyle gittik. Bayağı da bir üşüdük. Furkan kardeşimin misafirperverliği içimizi ısıttı sevgili dostlar. Furkan kardeşim hobi amaçlı bıçak satıyor. Aynı zamanda beldenin bıçaklarını bileme kararı aldı. Ona destek verebilmek için elimizden geldiğince, dilimizin döndüğünce destek vermeye çalıştık. Furkan genç bir kardeşimiz. Bizim ne demek istediğimizi adeta leb demeden leblebiyi anlarcasına fark etti ve çok kısa sürede kendi ifadesi, "Abi Allah razı olsun, çok faydalı oldu beni ziyaret etmiş olman." Böyle bir ustanın beni ziyaret etmiş olması aynı zamanda benim büyük şansım dedi. Ne mutlu bize, yolumuzun üstünde bazı dostlarımıza uğrayabiliyorsak, onlara faydalı olabiliyorsak bu da bizleri mutlu ediyor. Hele hele böyle genç kardeşlerimizin ben oldum demeden önce bir şeyleri doğru öğrenmek için çaba sarf etmeleri, arayıp sormaları bizi de sevindiriyor. Furkan'ın bilediği kasap bıçakları da oldu benim yanımda. Kasaba da denettik sevgili dostlar. Kasap kardeşimiz de büyük ilerleme var. Hayırdır Furkan, hani bu kadar beklemiyorduk dedi. Bu da beni de onur etti sevgili dostlar. Hayırlı uğurlu olsun. Hem bilgisi hem misafirperverliği için kendisine çok çok teşekkür ederim sevgili dostlar.